Merhaba arkadaşlar, yeni bir video daha. Arkadaşlardan bir tanesi yorum bırakmış YouTube'a. Ölüyoruz işte, nasıl umutlu olabiliriz, nasıl hayatımıza sihirli değneği değdirebiliriz gibi cümleler kullanmış. Ona nadiren bir cümle. Ben kendisine şunu söyledim. Buradan da size onu da söylemek istiyorum. Korona insanların başına gelebilmiş uzun yıllar sonra çok büyük bir hastalık, çok büyük bir virüs. Bir temizlik oldu. Bu temizliği iklimsel anlamda olduğu gibi insanlara da çok zarar verdi. Çok insan öldü. Yaklaşık 1 milyondan fazla insan öldü. Ve buradan çıkartacağımız notlar oldu. Gerçekler oldu. Düşünebilmelerimiz oldu. Kendimizle baş başa kalmalarımız oldu. Ailemizle baş başa kalmalarımız oldu. Yüzleşmelerimiz oldu. Birçok insan psikolojik sıkıntı çekti. Neden bizim başımıza geliyor diye sızlanıp durdum. Evlere kapanıldı. Evlere kapanılınca hapishanede insanların suçsuz yere yatanların özellikle söylemek istiyorum. Ya da başka bir şekilde bir duygu, empati. Hapishanede açık, bizimkisi yara açıktı çünkü. O duyguyu hissettirdi bazen bizlere. Ve en önemlisi bence insanın kendi özüne dönmesi, kendine bulması, kendiyle yüzleşmesi, kendiyle mutlu olabilmenin yollarını araması. Varsa hesapları geçmişten kalan yüzleşmeleri onları bulup çıkardı. Çekmecelere bıraktığı dosyaları çıkardı kendisiyle ilgili, hayatıyla ilgili. Ve onlarla barışıp affetme gereği duydu bazılarımız. Bazılarımız halen onu nasıl affedebileceğini yolunu aradı. Kitaplar okumaya çalıştı, televizyon izledi, yol bulmaya çalıştı ama en önemli yol neresi onu hepimiz belki biliyoruz, belki de yanından geçiyoruz. Kendi özümüz, yani kendimize dönmemiz, kendimize döndüğümüz zaman meselelerin birçoğu hallediliyor. Kendimizle konuşmaya başladığımız zaman zaten iç sesimiz bize neyin iyi, neyin kötü olduğunu, neyi kötü yaptığımızı, neyi iyi yaptığımızı biliyor. Ya da nerede merhamet duygumuzun, vicdan duygumuzun kullanıldığını ya da yıpranıldığını ya da yapamadığımızı bize ispatladı. Çocuklarımız da varsa ailemizde neleri kaçırdığımızın fırsatını bize verdi. Bunu bizim içimiz bize söylüyor. Çünkü yıllardır insanların kaçırdığı bir şey var. Kendi özüyle konuşamaması, kendisiyle içsel duygular kuramaması. Bu çok değerli bir şey. Mutlaka varsa korkmayın.
Geçmiş dosyalarınız varsa, çocukluk olsun, gençlik olsun, evliyseniz eşiniz, ayrıldıysanız kendiniz, kırdıysanız kırdığınız insanlara mutlaka geri dönüp onlardan af dilemeniz gerekiyorsa özür dileyin, af dileyin. Uzaktaylarsa evrene gönderin ama bir şekilde kendinizi bu konularda affetmeye çalışın ki yükleriniz azalsın, önünüzde kalan ömrü rahat geçirebilirsiniz. Çünkü kalan ömrün ne kadar olduğunu hakikaten kimse bilmiyor. Ama o ömrü ne kadar yaşayabileceğinize ve nasıl yaşamak istediğinize siz karar vereceksiniz. Siz neyi nasıl istiyorsanız planını kendiniz yapacaksınız. Evren de size mucizelerini gösterecek o zaman. Harekete geçtiğiniz zaman inanın bunu bak ciddi söylüyorum. Ben bunu hayatımda yaşadım. 50 yaşında yaşadığım küçük bir kazayla hayatım değişti. Sonradan aldığım kararlar, yaşadığım terapist seansları olsun. Sonra hayatımın yönünü değiştirdiğim zaman gördüm ki evren de sana hediyesini gönderiyor. Seni seninle barıştırmanın yollarını buluyor ve güzel şeyler oluyor. Şimdi yaşam koçluğu kurslarım başladığı için kendi yolculuğumu nasıl başladım, nasıl bu hale geldi, hayatımın bu yönünü nasıl değiştirdim, kendimle mutlu olabilmeyi ve kendimle mutlu olabilirsem çocuğuma karşı özgüvenli bir baba olabilmeyi nasıl başardığımı tercüme edip bunu da şimdi yaşam koçluğu kurslarında pekiştirip başka insanlara katkım olmasını istiyorum. Çünkü birçok insan hakikaten yol bulamıyor. Çok istiyor ama nasıl yapacağını bilemiyor. Bu vesileyle ben de kendi gönül yolculuğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Umudunuzu kırmayın, umudunuzu yitirmeyin. Her zaman pozitif kalmaya devam edin. Negatif de kalabilirsiniz. Bazen aşağı inebilirsiniz, bazen düz gidebilirsiniz, bazen yukarı çıkabilirsiniz. Gayet normal şeyler ama umudunuzu kaybetmeyin. Harekete geçin, isteyin ve planlayın hayatınızı yavaş yavaş. Çok büyük planlar yapmaya gerek yok. Küçük planlar yaparak da hayatınızı değerli hale getirebilirsiniz. Bunu unutmayın, oldu mu? Mutlaka. Ve kendinizi sevmeyi, kendi öz şefkatinizi, öz sevginizi bulmayı da unutmayın. Siz değerlisiniz. Siz değerli olduğunuzu kendinize gösterdiğiniz zaman etrafınızdaki sevdikleriniz de bundan nasiplenecek. Çünkü onlara karşı duygularınız çok değişecek. Öz şefkat ve öz sevginiz sizin burada. Onu besleyin, ona sarılın, onu hissedin. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, harekete geçin, harekete geçin, harekete geçin. Hadi bakalım, görüşürüz. Selamlar.